Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoda beraberiz. Bugün farklı bir video çekmek istedim. Gördüğünüz üzere pazar alışverişine gittim. Ee, ne kadar ödedim, ee, kaç paraya hangi ürünleri aldım, hepsine şimdi yavaş yavaş değinmeye başlayalım. Arkadaşlar öncelikle buraya baktığınızda iki kilodan fazla muz göreceksiniz. on beş T L verdim arkadaşlar. Şöyle biraz çıkartalım. Hani şu şekilde. Herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet güzel, kaliteli muzlar. Hatta devam edelim. Diğer parçaları da göstereyim. Şu şekilde. Hat bir parça daha var. Bunların hepsine on beş T L verdim. Muzların hepsine. Burada arkadaşlar kırmızı biber ve aynı zamanda bir miktarda dolmalık biber mevcut. Bunların hepsine iki T L verdim. bir kilo bu. Arkadaşlar burada biraz meyve ağırlıklı bir alışveriş yaptım. Şöyle göstereyim. Armutlar var. iki buçuk kilo beş T L verdim arkadaşlar. Herhangi bir şekilde çürük falan değil. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada şu şekilde göstereyim. Limonlar. Burada arkadaşlar bir kilo sekiz yüz gram civarı bir limon var. beş T L verdim. Onu da şöyle koyalım. Burada arkadaşlar salatalık var. bir kilo iki buçuk T L verdim. Onu da geçelim. Burada arkadaşlar bir kilo Trabzon hurması var. Şöyle göstereyim. Herhangi bir sıkıntısı yok. Gayet güzel. Şöyle gösterelim bunları da. beş T L bir kilosu. Buraya dönecek olursak şöyle göstereyim. bir kilo havuç üç T L'ye satın aldım. Onu da şu şekilde koyayım. Ve son olarak yine dolmalık biber. Burada yaklaşık yarım kilo var. iki T L verdim buna. Bu biraz daha gü-, e, güzel diğerine göre. O karmaydı. Şöyle bunları da koyalım. Arkadaşlar şöyle bir üzerinden geçecek olursak. bir kilo Trabzon hurması, bir kilo salatalık, iki buçuk kilo armut, iki kilodan fazla muz, kırmızı biber ve dolmalık biber karışık bir kilo, iki kiloya yakın limon, bir kilo havuç ve yarım kilo civarı dolmalık biber. Arkadaşlar bunların hepsi tam kırk T L tuttu. Sizce bu alışveriş karlı mı? Yorumlara bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.